Tabii hemen bir yorum alacağız. Ata Portföy Genel Müdürü Mehmet Gerz bu sabah konuğumuz. Ankara'dan istihbarat şefimiz Ahmet Ergen de bizimle birlikte. Öncelikle hemen Mehmet Bey'den bir ilk yorum alalım. Mehmet Bey, bir yanda savaş sürerken böyle bir nükleer felaket riski ortaya çıkmışken işin insani boyutu o kadar ön planda ki yani işimiz gereği piyasaları konuşurken bile çekiniyoruz ama bir durum tespiti olarak da sormak durumundayız. Ne dersiniz? Yani bu iş nereye gidebilir? E, piyasalar, ekonomiler nasıl etkilenebilir? Biz ekonomi cephesinden baktığımız için bu açıdan soruyorum size elbette.
Ee, Berfu günaydın. Dediğin gibi ben de bu sabah kalktığım zaman çocukluğumda Çernobil olayını Karadeniz'de yaşarken Rizeli olduğum için çok net hatırlıyorum. Biraz dejavu etkisi yaptı. <clears throat> Ama bunu ben biraz Rusya'nın taktiksel hareketi olarak görüyorum. Yani savaş onun içinde çok zor bir duruma girdiği için karşı tarafı havlu atmaya zorlamak için <clears throat> işte Batı dünyasını baskı yaptırarak Ukrayna'yı havlu attırmak için böyle bir çok tehlikeli bir hamle yaptığını e, düşünüyorum. E, çünkü sonuçta e, Rusya açısından da bu savaş e, bunun kazananı olmayacak. Yani kendi e, Putin rejimini de <clears throat> kendi sonunu bu şekilde hazırlamaya başladığını en azından dünya görüyor. <clears throat> Umarım dünyaya daha fazla e, zarar vermez. E, savaş konusu böyle. Tabii savaş olunca işin insanlık e, boyutu ilk planda. E, piyasalar biraz ikinci planda kalıyor ama yine de hayat devam ediyor. E, bütün piyasalar baskı altında ama burada spesifik şey düşünmemek lazım. Yani e, Türkiye, dünya, Avrupa gibi düşünmemek lazım. E, bütün dünya için risk olan bir durum söz konusu. Özellikle bu e, fiyatların yükselmesi, enflasyonun artması bir yandan bin dokuz yüz seksen e, petrol krizini de andırıyor. Yani petrol fiyatları ve ona bağlı olarak her türlü maliyet o kadar yükselecek ki dünya ekonomisi muhtemelen e, bir resesyona, hatta stagflasyona sürüklenecek. E, Türkiye bu baskıyı en başta yaşayan ülkelerden biri. Çünkü kendi ekonomik hataları nedeniyle zaten e, daha önceden bir enflasyon sarmalına girmiştik. Şimdi o enflasyon sarmalının daha da artmaya başladığını görüyoruz. Dün itibariyle ellinin üzerinde TÜFE.
Üretici fiyatları yüzün üzerinde. E, yani kontrolden çıktı enflasyon. Hani bu çok uyarılıyordu. Ekonomistler, herkes para politikasının böyle bir sonucu olacağını söylüyorlardı. Ama ekonomi yönetimi buna hiç kulak asmadı. Kendi bildiğini yaptı. E, sonuçları hep birlikte yaşıyoruz şu anda. E, burada tabii konu son gelişmeler, global gelişmelerin çok olumsuz etkisi olduğu söylenebilir. Doğrudur ama e, Türkiye kendisini baştan zayıf bir noktada bıraktı. Bütün bunlara çok hazırlıksız, hazırlıksız yakalandı. E, dolayısıyla bizim e, çok zor geçebilecek bir iki bin yirmi iki yılına dair önlemler alıyor olmamız lazım. Yani inşallah bu savaş sorunu çözülür, turizm açılır, e, döviz rezervleri tekrar artmaya başlar ama e, bütün bunların bu şekilde olamayacağı varsayımını, e, senaryosunu göz önüne alarak e, ben ekonomi politikasında e, bir e, farklı bir rotaya girilmesi gerektiğini ve bunu piyasanın da herkesin de anlayışla karşılayacağını düşünüyorum. E, o da nedir? Türkiye'nin eğer e, ciddi bir rezerv eksikliği varsa bunu da turizmle, ihracatla yerine koyamayacaksak e, bir I M F anlaşmasıyla bu yerine koyabilir. İlle de bir I M F nakit kredisi olmak zorunda değil. Yani gayri nakdi kredileri de söz konusu. Böyle bir anlaşma Türkiye'nin ekonomi politikasına dair oluşan güvensizliği de e, bir anda ortadan kaldırabilir. Yani bunlara e, dogmatik bakmamak lazım, açık fikirle bakmak lazım. Çünkü dünya ve Türkiye olağanüstü şartlarla karşı karşıya. Bu durumda bir takım olağanüstü, normalde alınamayacak kararların alınabiliyor olması lazım. E, ben bunun e, önümüzdeki haftalarda ciddiyetle masada tutulması gerektiğini düşünüyorum.
Devam edeceğiz. Ankara'ya dönelim. Birlikteyiz. Az evvel siz yaşanan bu savaşın da etkisiyle ekonomide bir rota değişikliği gerektiğini ve daha önce verilen mesajlar aksi yönde olsa da böylesi bir ortamda bu değişikliği herkesin herkesin böyle bir değişikliği makul karşılayacağını da özellikle belirttiniz. Şimdi e, tabii gerçekten e, içeride enflasyonun arttığı, e, özellikle kur tarafında e, kur korumalı mevduat ürününün sürdürülebilirliğinin ve maliyetinin sorgulandığı bir ortamda acaba yeni bir düzen gerekecek mi? Aslında bunu bütün dünya için de konuşabiliriz. Ee, mesela Fed'in de faiz artışlarına gidip gidemeyeceğinin tartışılmaya başlandığını görüyoruz. Ee, bu savaşın e, siyaseten yeni bir dünya düzeni getireceği konusunda hemen herkes hemfikirken ve görüş bildirirken acaba ekonomide de hem dünya hem Türkiye için yeni bir düzen söz konusu olacak mı? Bu nasıl bir düzen olacak, ne dersiniz?
<clears throat> Çok geniş bir soru Berfu tabii. Şu anda cevap vermek çok zor ama ben iki alandaki değişiklikten bahsedeyim. Birincisi Avrupa'da bir güvenlik sorunu nedeniyle tekrar savunma sanayine ciddi para harcanması gündeme gelecek. Almanya özellikle bu konuda çok net kararlar aldı. Türkiye bu konuya son üç dört yıldır önem veren bir ülke zaten. Yani ekonomi politikasını eleştirsek de hükümetin savunma sanayi ile ilgili attığı doğru adımları da e, takdir etmek lazım. Yerlileştirme politikasının e, doğru olduğunu biz hep söyledik zaten. E, bu konuda e, doğru kararlar alınıyor. Avrupa'nın da benzer bir sürece gireceğini düşünüyoruz. Ama diğer taraftan bu savaşın bir sonucu da gıda güvenliği. Ben açıkçası şahsen kendim de e, Anadolu'da bile hani köylere gittiğim zaman işte hayvancılığın, tarımın ne kadar ihmal edildiğini gördüğüm zaman gerçekten çok üzülüyordum ve bunun sonunun iyi olmayacağını hissediyordum. E, biz yani şu anda yaşanan gıda olayını bir sadece bu savaşta değil, uzun süreli bir e, boş vermişliğin, başıboşluğun, e, önemsememenin bir sonucu olarak görüyoruz. Hatta biz buna yönelik, bu savaşla alakalı değil yine birkaç ay önce e, bir tarım ve gıda fonu kuruluşu başlattık ve kuruluş da yakın zamanda gerçekleşti. Şimdi yoğun yatırımcı ilgisi var, bu savaş nedeniyle kurduğumuzu zannediyorlar. Hayır, halbuki biz daha uzun vadeli bir trendi, bunu bir mega trend olarak gördük. Dünyada gıda güvenliği anlamında, çevrecilik anlamında, küresel ısın, ısınma anlamında gıdaya yönelik bir sıkıntı olacağını düşünerek böyle bir fon kurduk. Bu savaş tabii tuz biber ekti. İyice gıda fiyatlarını bizim de tahmin edemeyeceğimiz bir noktaya çıkardı. Türkiye gibi bir ülkenin, küresel ısınmadan etkilenmeye başlayan bir ülkenin gıda güvenliği konusunda çok daha uzun vadeli, aynı savunma sanayinde yaptığı gibi son beş yıldır gıdaya yönelik de uzun vadeli politikalarını oluşturması gerekir. Bence bu mesaj bu savaştan sonra çok ciddi şekilde alınmıştır. Umarım geç olmaz. Yani burada hepimize görev düşüyor. Yani gıda tüketirken çok daha bilinçli olmak, kesinlikle gıda e, ziyan etmemek, bu bizim kendi kültürümüzde vardır zaten. Yani hiçbir şekilde ufak bir ekmek kırıntısı bile bizim e, babaannelerimiz, hatta annelerimiz yerden eğilip alır. Bu aslında bir toplumsal hassasiyetin gö- göstergesidir. Fakat ekonomiye gelindiğinde aynı şeyi görmüyoruz. Özellikle son on yirmi yıldır çok ters tarafa gittiğimizi görüyoruz.
Bu savaş vesilesiyle bunu da hatırlamış olduk. Umarım bundan sonra Türkiye e, gıda güvenliği konusunda da e, doğru adımları atacaktır. E, atmazsak zaten yazık bize. Yani hem kendi kültürümüzde var hem de stratejik bir konu olmaya başlamış bu. E, tesadüf müdür bilmiyorum ama Tarım Bakanı'nın değişmesi de tam bu vesileyle e, belki de bu konuda daha bilinçli, daha yeni bir başlangıcın işaretidir. Ben bunu böyle görmek istiyorum.
Mehmet Bey, şimdi bizde e, zaten e, enflasyona rağmen faiz indirimlerinin e, yaşanmasıyla bir kur şoku yaşanmıştı Aralık ayında ve buna e, karşı yirmi Aralık'ta bir kur korumalı mevduat ürünü de ortaya konmuştu. Şimdi bununla ilgili en son e, B D D K önce günlük bültende yayınlıyordu bir satır ekleyerek hem dolar hem T L olarak. Sonra bu günlük bültenden çıkarıldı, haftalığa alındı. Sonra sadece T L olarak duyurulmaya başlandı ve en son dün merkezin verilerinde de döviz tevdiat hesaplarında nette e, bir artış olduğunu görüyoruz. Yani insanlar yeniden dövize mi yönelmeye başladı? Bu çerçevede kur korumalı mevduat etkinliğini yitiriyor mu? İçeride hem enflasyona karşı hem yaşanan bu olağanüstü duruma karşı nasıl somut bir tedbir gündeme gelebilir? Örneğin Merkez Bankası'nın yeniden geleneksel para politikasına dönmesini bekleyebilir misiniz?
Şimdi tabii bu savaş e, olayı uygulanan politikayı stres e, test ediyor. Enflasyon da e, öngörülenin çok ötesinde artmaya başladı. Yani kontrolden çıktı. Dolayısıyla e, faizi tuttuğumuz seviye on dört, en fazla on yedi. E, enflasyonun üçte biri gibi bir seviyeye dönüştü. Dolayısıyla bu e, faiz politikasını dövizi tutmaya çalışırken sürdürmek e, çok zorlanmaya başladı. E, şimdi çok kısa dönemde hemen on yedi Mart'a kadar Merkez Bankası'nın yeni bir politika kotarıp politika değişikliğine gitmesi çok zor. Ona zaman yok ama e, bir sonraki toplantıya kadar faiz artışı mı artık gündeme gelecek ve bu konuda kesinlikle dogmatik davranmamak gerekiyor. E, mesela Rusya kendi faizini dokuz buçuktan hemen yirmiye çıkarttı. E, o gelişmeler karşısında. E, Türkiye'nin de faiz politikanız eğer vatandaşın tekrar e, döviz almasına neden oluyorsa e, bu kur korumalı mevduata rağmen e, bu politikayı düşünmek lazım. Yani burada demek ki e, faiz yeterli olmuyor e, enflasyona karşı. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın e, faiz artışı yaparak gerekirse faiz artışı yapabilirim, bu benim için bir dogma değildir, bu yönde bir baskı yok mesajını vermesini beklerim ben. Bu anlamda ufak bir faiz artışı bile e, önümüzdeki toplantıda bu sinyal görevini görebilir. Yani o açıdan değerli olur. E, bu yönde bir adım atılır mı bilmiyorum ama atılmasının piyasaları rahatlatma, ekonomi politikasında bir değişim ihtimali var e, mesajını vererek bir miktar rahatlama sağlayabileceğini düşünüyorum.
Kur korumalı mevduat etkinliğini yitiriyor mu peki? Yani dolarda ne öngörüyorsunuz?
Yani kur korumalı mevduata kurumsal, tüzel kişilerden büyük katılım var. E, dün ben hesapladım Merkez Bankası verileriyle yaklaşık bir on beş milyar dolarlık bir katılım olmuş. E, tabii verilen ciddi e, vergi teşviğiyle oldu bu katılım. E, normal koşullarda enflasyonun bu gittiği noktada yüzde on dört faizle e, veya yüzde on yedi faizle vatandaş parasını mevduata yatırmak istemeyecektir tabii. Tamam, döviz artışına karşı bir garanti veriyorsunuz ama enflasyona karşı hiçbir koruma sağlayamıyor. Dolayısıyla mesela bizim yatırımcı kesiminin talepleri son birkaç aydır enflasyona karşı kendimizi nasıl koruruz? Tamamen buna evrilmiş durumda. E, yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Biz varlık dağılımında özellikle enflasyona karşı kendini korumak için e, bir takım değişiklikler yaptık. Yani bir ay içinde ikinci değişikliğe gittik. E, bugün itibariyle hatta tesadüf. E, şöyle kısaca söyleyeyim. Özellikle global tematik fonların ağırlığını arttırdık. yüzde otuz. Burada tarım, gıda, emtia gibi fonlar var. Bunlar en azından global enflasyona karşı satın alma gücünü korumaya yardım eden, yardım eden ürünler. yüzde on altın dahil ettik portföyümüze malum gelişmeler nedeniyle. yüzde on Eurobond, Türk Eurobondları yüzde sekizin üzerinde getiriyor dolar, dolar olarak. Bu iyi bir getiridir. E, hisse senedi oranımızı yüzde kırktan yüzde otuz beşe indirdik. Bir miktar indirim yaptık. E, hisseler ucuz ama o kadar dalgalı ve oynak ki e, kısa dönemde burada bir e, bu oynaklığın devam edeceği riskini göze alarak bir miktar indirimin basiretli bir hareket olacağını düşündük. Diğer taraftan faizde de yüzde yirmilik bir e, alokasyonumuz vardı. Onu da yüzde on beşe düşürdük. Nedeni yükselen enflasyon karşısında Türk lirası faizin giderek daha cılız kalması. Ee, özetle e, varlık dağılımında global ve döviz varlıkları bir miktar arttıran, hisse senedi ve faizi azaltan adımlar atmak zorunda kaldık. Ee, ki yatırımcımız kendisini enflasyona karşı daha iyi korusun.
Mehmet Bey, çok kısa birer cümleyle altın ve petrol için öngörünüz nedir?
Ya petrol de şöyle, bu petrol tabii Rusya bunu stratejik bir e, silah olarak kullanıyor. Daha da fiyatları yukarı ittirecektir ama oraya yatırımı tavsiye etmiyoruz. Çünkü çıktığı gibi inebilir de İran faktörünün devreye girmesiyle. Ama altında ağır aksak yukarı doğru bir yükseliş e, olmasını bekliyoruz ki zaten o yüzden biz yüzde on oranında kendi portföyümüze dahil etmiş durumdayız.
Bir de borsayı sormuş olayım en son bizim borsamız için. Yani biraz oranı düşürdüğünüzü söylediğiniz bir oynaklık beklediğiniz bir dönem mi borsada?
Bunu oynaklık nedeniyle düşürdük. Yoksa borsa için hedef seviyemiz aslında üç bin endeks bazında e, sene sonu için. Ama öyle gelişmeler oluyor ki kısa dönemde e, burada çok cüretle yatırım yapmanın zor olduğu bir dönemdeyiz. E, portföyün yüzde otuz beşi yaklaşık üçte biri gibi bir varlığı uzun dönemde burada tutmak basiretlidir. Onun dışında iki bölü üçünü ise Daha böyle global e, çeşitlendirme, risk çeşitlendirmesi sağlayan fonlara, tarım gıda olsun, emtia olsun, altın olsun, bu tür e, global varlıklara dağıtmanın daha basiretli olacağı bir dönemdeyiz.
Evet, savaşın dokuzuncu günündeyiz. E, Piyasalarda son durumu da konuştuk. Mehmet Gerz konuğumuzda, Ata Portföy Genel Müdürü, kendisine teşekkür edelim. Onu uğurlarken e,